Bakın birinci soruda yamuk da şu uzunluğu istiyor. Doğru mu bizden? Ne yapacağız? Kelebeği görüyor mu herkes burada?
Yes.
on beş ise bakın bunlar eşitse kelebeğe göre bunlar da ne olacak?
Eşit.
on beşe on beş. Şu dik üçgeni görüyor mu herkes? on altı, otuz. Hipotenüs ne olur? Bu bir özel üçgen değil mi?
sekiz, on beş, otuz dört hocam.
sekiz, on beş, on yedinin kaç katı?
iki
iki katı. sekizin iki katı. on beşin iki katı. O zaman on yedinin iki katı. Yani ne olacak? otuz dört. Dolayısıyla x'e ne kaldı diyoruz?
on.
on.
Yeter bu.
Bakın önce şunu düşünün. Açıortay varsa ne yapmak aklınıza gelir önce?
Kolları dikme.
Açıortay varsa söyle Celal.
Z. Z.
Z değil mi? Z'den dolayı bu da nokta mı oldu?
Evet.
Şuradaki Z'yi görüyor mu herkes?
Evet.
Peki nokta nokta ne çıktı?
On.
İkizkenar on. Peki şunu düşünün. Şekil bir dik yamuk mu? Dik yamukta ne yaparız önce?
Dik indiririz.
Dik indiririz. İndirdik dikmeyi.
İki.
Ne oldu bakın? beş ise beş. Ne kaldı buraya?
İki.
iki.
A iki.
Ondan geriye ne kaldı?
Sekiz.
sekiz, on ise bu dik üçgeni tanıyor musunuz?
Altı on.
altı, sekiz, on. üç, dört, beşin iki katı. Burası altı ise bakın bu da altı.
Hadi ya.
Yamuğun alanı için ne gerekli bize? Alt taban, üst taban ve yükseklik. Alt taban var, üst taban var, yükseklik var. Alanı ne yaparız? Buluruz. Nasıl bulacağız? Alt taban artı üst taban. Bakın on üç artı beş, on sekiz bölü iki çarpı yüksekliktir alan. altı kere dokuz alan ne diyoruz?
elli.
Şurası kaç? otuz. Z'den dolayı arkadaşlar. Burası da kaç oldu?
A karesi.
Z'den dolayı öyle değil mi?
Evet hocam.
Peki açıortayı nasıl kullanırsınız?
Kolları dikme.
Evet. Bakın paralellik olsaydı şurada bir Z kullanabilirdik ama paralel yapacağımız bir Z olayı yok. O yüzden şu noktadan kollara dikler indiriyorum. Bu dikler ne olacak birbirine?
Eşit.
Eşit. Açıortayda kollara inen dikmeler eşit. doksanda ne var? dört. otuzda iki.
İki.
Burası iki ise bakın üçgenin alanı ne çıktı?
Burası da iki.
Taban çarpı yükseklik bölü iki diyoruz. Bakın Z var mı burada? Açıortayın olduğu yerde Z ya da kollara dik indirme düşüneceksiniz. Burada ne var? Direkt Z'yi kullanabiliyorum paralellikten dolayı. Z'den hemen sonra ikizkenar çıkar. Çıktı. on ise on dedik. Sorunumuz yok. Bu şekil bir normal yamuk. Normal yamuklarda arkadaşlar nasıl biraz önce ne dedik? Dik yamukta dik indiriyoruz. Normal yamuklarda da köşelerin birinden bakın ya bu köşe ya da bu köşe paralel çizerek paralel kenar oluşturacaksınız.
Paralel çiz.
Oluştu mu paralel kenar? Şunlar zaten paralel değil mi? Yamuk olduğu için. Ben de bunu çizdim. Bu on sa bu da mı on oldu? Burası on sa bu da mı on oldu? Şu dik üçgende ne görüyorsunuz bakın?
Orada
on, on. Bu da ne oldu?
On.
on. Problem yok.
Soru tabii ki fazla bilgi var. Onu da söyleyeyim size. Hafif hatalı bir soru. Niye? Şu onu vermeseydi bulamaz mıydınız zaten?
Evet, bulurduk.
Bulurdunuz, söyleyeyim. on iki, on altı, yirmi ya, şu on altıyı vermemesi lazımdı soruda. Şunu fazladan vermiş. Biz zaten şu yirmiyi bulduk ya.
Evet.
on iki, yirmi ise kaç olur burası?
Ha.
on altı olur. Neyse, fazla mal göz çıkartmaz. Ne istiyor bizden? Tüm şeklin alanını. Bakın şu on iki, on altı, yirmi üçgeninin alanını bulabilir misiniz?
Evet. yirmi çarpı on
Bu nedir? İki dik kenarın çarpımının yarısı. on iki çarpı on altı bölü ikiden doksan altı mı oldu o dik üçgenin alanı? Tabanlar eşit olduğu için doksan altıyı kırk sekiz kırk sekiz mi paylaştırdık? Peki şu paralel kenara dikkat edin. Bu alan kırk sekiz ise bu
sekiz.
paralel kenarda köşegen alanı eşit parçalar. üç tane kırk sekiz ne oldu? yüz kırk dört tüm alan.
Hocam.
Beşinci soruda şekil bir dik yamuk mu? Dik yamukta ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Dikme indireceğiz.
Tabana dik indiriyoruz. İndirdik. dört ise dört. on üçten geriye ne kaldı?
dört.
dokuz.
dokuz.
Şimdi Erhan ne var burada yüksekliği bulmak için?
H kare.
Öklit değil mi? Dediğin olay işte. Erhan'ın ailesine mesaj. İyi bir öğrenci. Gayet iyi çalışıyor. Evet. H kare eşittir. Söyle Erhan. P T Y'den Erhan. Evet. H kare eşittir.
Hoşuna gitti.
dört çarpı dokuz. otuz altıdan H'ı kaç bulduk? altı. Peki yamuğun alanı için ne lazım? üç şey. Alt taban, üst taban, yükseklik. Hepsi var mı arkadaşlar? Hadi. Alt taban artı üst taban on yedi bölü iki çarpı yükseklik. Ne çıktı sonuç? elli bir diyoruz. Altıncı soru. Açıortay varsa ne aklımıza gelecek?
Z.
Z. Z'den dolayı bakın. Z şurada var. Burası tekse tek mi oldu? Tekte beş varsa buradaki tekte de ne var?
beş.
beş var. Şimdi ne diyoruz? Şekil bir dik yamuk mu? Açıortayı kullandık. Dik yamukta ne yapmam lazım?
Dikme indireceğiz hocam.
Bir de şunu düşünün. Yamuğun alanını istiyor bizden. Ne lazım alan için? Alt taban, üst taban, yükseklik.
Tamam, yükseklik.
Şu yüksekliği bulmak için işlem yapıyor.
Tamam.
Şimdi düşünelim. Dik yamukta ne yapıyoruz dedik? Dik indiriyoruz. İndirdik.
İndirdim.
beş ise beş.
beş.
Ne kaldı sekizden geriye? üç. üç beş ise ne oldu burası?
üç, dört, beş.
dört. Özel üçgen. E bu yükseklik dört ise bu da ne oldu?
dört.
dört. Yamuğun alanı. Alt taban artı üst taban on üç.
dört çarpı beş. dört, beş artı
Bölü iki çarpı yükseklik. Ne çıktı sonuç? yirmi altı.
yirmi altı.
Yapanlar üçgen artı dikdörtgen mi dedi?
Yok.
Evet, ortak. Ben öyle yaptım.
Yok hocam.
Yamuk düşünün arkadaşlar. Yamuğun alanını düşünün. Sorunun ya iki çözümü var. Ya formül yapacaksınız ya da yükseklikten. Şimdi P T Y'den Celal'in de söylediği gibi şuradan dik indirirsek şu üçgen, Mustafa'yı da söyleyeceğiz dur. Şu üçgen ikizkenar yamukta şu üçgen daima ikizkenar üçgen midir?
Evet.
Sorun var mı burada? Yani şunlar ne olacak? kırk beş kırk beş mi?
beş, beş.
kırk beş kırk beşte ikizkenarda tabana inen dikme tabanı ne yapar?
İkiye böler.
E peki muhteşem üçlüden ya da kırk beş kırk beş doksandan bu da altı oldu mu?
Evet.
Şurası doksan. Aynı kırk beş kırk beş doksan burada da mı var?
Evet, iki iki.
Z'den dolayı geldi değil mi şunlar? Yine ikizkenar bakın. Tabana dik indik, iki iki böldük. Muhteşemden ya da kırk beş kırk beş doksandan bu da mı iki oldu? P T Y'den Mustafa'nın dediği gibi. Şey, Celal'in dediği gibi, özür. Burası ne oldu? sekiz. Yamuğun alanı için ne lazım? Alt taban, üst taban, yükseklik. Alt taban artı üst taban on altı bölü iki çarpı yükseklik diyoruz.
altmış dört hocam.
İşlemleri sadeleştirirsek buradan ne çıktı? altmış dört.
Mustafa Yılmaz altmış dört.
Peki P T Y'den Mustafa'nın dediği şey neydi? Mustafa diyor ki bu formülde yükseklik daima bu şekilde. Alt taban artı üst taban bölü ikidir diyor. Bakın on iki artı dört on altı bölü ikidir yükseklik ve sekiz olur. Ve yamuğun alanı da yine bu şekle özel bir formül. H karedir diyor P T Y'den Mustafa. Yani sekizin karesi altmış dörttür diyor.
Hocam bu soruyu bir...
Bakın. Üçgen ne üçgeni? beş, on iki, on üç. Burası kaç oldu? beş. Yamuğun alanını istiyor bizden. Alanla ilgili ne biliyorsunuz şurada?
Onun şeyi, onun şeyi.
Bu alan.
Aa, diğerinin ikisine eşit hocam. Ay,
Bu alan tüm alanın nesidir?
Evet.
Şart ne? Şu nokta yan kenarın orta noktası olacak. E bu üçgenin alanı kaç?
Tamam işte.
beş çarpı on iki altmış bölü ikiden otuz.
otuz.
Üçgenin alanı otuz ise yamuğun alanı ne olur buradan?
altmış.
altmış diyoruz. Dokuzuncu soruda dik yamukta ne yapmak aklınıza gelir?
Dikinci hocam. Dikinci Orası üç, orası dört.
Dik indirmek, indirdik. Burası üç, buraya ne kaldı? dört. Şimdi bakın bize diyor ki B C'nin en küçük tam sayı değerine karşılık tüm alan nedir diye soruyor. Şimdi dikkat edin, şu en küçük kaç olur sizce? Tam sayı olarak beş.
beş, beş.
Niye? Hipotenüs her zaman dik kenardan ne olmak zorunda?
Büyük olmak zorunda.
Büyük olmak zorunda. E bundan büyükse beş olur, altı olur, yedi olur, sekiz olur tam sayı ama en küçük değeri ne olur?
En küçük beş olur.
beş. E bu beş ise otomatik olarak burası üç, burası üç.
üç, orası beş oluyor.
Yamuğun alanı alt taban artı üst taban on bölü iki çarpı yüksekliktir diyoruz.
Evet, öyle olur.
Yani kaç?
on beş. İşte bunu yap.
on beş oldu diyor. Bakın onuncu soru. Açıortay gördüğümüz zaman bir kere şu açıortaylar nasıl kesişecek?
Z. Şöyle.
Dik. Bu bir. iki. Açıortayda ne yapmak aklımıza gelir?
Kolları.
Keşke Z yapabilsek ama şu an Z'lik bir durum aslında var ama kullanmayalım.
Yok. Var ama.
Kollara dik indirmeyi düşünürsek bu kola indireceğim dikme ile bu kola inmiş olan dikme ne olur birbirine?
Evet. Eşit olur.
Eşit. Hangi açıortaya göre? Buna göre.
Ha, buna göre.
Peki bu açıortaya göre bu kola inen dikme ile bu kola inen dikme ne olur?
Ha, bu da, bu da beş o zaman.
Eşit. Bakın bunun eşit olduğunu mu gördük?
Evet.
Yani şu alan tüm alanın nesi olur?
Yarısı.
Yarısı olur. Peki biz bu alanı bulabilir miyiz?
Evet.
Taban çarpı yükseklik bölü ikiden otuz.
Yükseklik böyle.
Bakın bu üçgenin alanı otuz. E tüm alan tüm alan ne olacak? Bunun iki katı altmış diyoruz. Bakın bir daha bu açıortaya göre kollara inen dikmeler nedir? Eşit.
Eşit.
Bu açıortaya göre kollara inen dikmeler nedir?
Kolay. Eşit.
Eşit. Dolayısıyla şunların eşit olduğunu gördük ve bu alan tüm alanın yarısı dedik. Yani öyle, evet.
on birinci soruda bakın ikizkenar yamuk köşegenler dik mi kesişti? Biz ikizkenar yamukta şunların ikizkenar olduğunu, şunların ikizkenar olduğunu biliyor muyuz? Önce çözdüğümüz soru gibi kırk beş kırk beş. İkizkenar üçgende tabana inen dikme tabanı ne yaptı? İkiye böldü. İkisi birbirine eşitse üçüncü de bunlara eşit değil midir?
Evet beş beş beş.
beş beş. Aynı şey yukarıda da geçerli. Yine bakın Z'den dolayı bu da kırk beş kırk beş doksan. üç üç bu da ne oldu? üç. Yamuğun alanı için ne lazım? Alt taban üst taban yükseklik. on artı altı on altı bölü iki çarpı yükseklik sekiz diyoruz. Sonuç altmış dört. on ikinci soruda ne yapıyoruz? doksanda ne var? on iki. otuzda ne oldu? altı. altmışta altı kök üç var. Şimdi diyorum ki bakın D ile E'yi birleştirelim.
İyi bir yer.
Şu alan tüm alanın nesi?
Yani.
Yarısı. Şunun otuz. Bunun altmış olduğunu herkes görüyor mu?
Evet.
Şuradan ben dik indirsem. Bakın dik indirsem. Bu üç doğru birbirine paralel oldu mu dik yamuk olduğu için? Peki bu doğru şunların eşitliğinden dolayı orta taban mı oldu?
Evet.
Peki burası altı ise altı mı oldu? Orta taban ne yapacak? Yan kenarı iki eşit parçaya bölecek. E burası kaçtı zaten? altı kök üçtü, aşağıdan geldi. Şu üçgenin alanı tüm alanın nesiydi? Yarısı. Ki bu da artık buna gerek kalmadı. Yamuğun alanı da nedir?
Yüksel şey çarpı.
Orta taban çarpı yükseklik değil midir yamuğun alanı da?
Evet. Vay canına.
Orta taban kaç? altı kök üç. Yüksekliğimiz kaç? on iki. Sonuç ne çıktı? yetmiş iki kök üç. Şimdi on üçüncü soru. Nasıl yamuk bu?
Dik yamuk.
Dik yamukta ne yapmak lazım?
Kim diyeceğiz?
Dikme.
Tepeden dik indirdik. Şimdi dikkatli takip edin ama.
Ne dedik hocam ben yapıyoruz?
altı, sekiz, onu gördü mü şuradaki herkes? Bu da bir sorun yok. Şimdi açılara dikkatli bakın. Alfa doksan, beta. Beta doksan ne oldu? Şu yatık duran üçgenle dik duran üçgen benzer mi? Hatta niye?
Eş.
Bunun doksanı onu mu görmüş? O zaman bunun doksanı da onu gördüğü için bunlar nasıl üçgen? Eş üçgen. Şimdi dikkat edin. Eş üçgense bu alfada kaç var? O zaman bu alfada da ne olacak?
Altı. Altı.
Buraya ne kaldı? dört. Burası ne oldu? dört. Peki bu betada sekiz varsa şurası dik duran üçgendeki betada da ne olacak?
Sekiz.
sekiz. Zaten altı ondan şu sekizi de gördük değil mi?
Evet.
Burası sekiz. Yamuğun alanı için ne lazım? Alt taban, üst taban, yükseklik.
Bir taban yükseklik.
Alt taban artı üst taban on dört bölü iki çarpı yükseklik diyoruz.
Sekiz. Ha, on.
yedi kere sekiz elli altı.
Altı.
Dik yamukta ne yapmamız lazım?
İki dememiz lazım.
Evet, evet.
Dik indirdik. Burası dört ise ne oldu? dört. altı ise ne oldu? altı. Şimdi dikkatli bakın. altı, altı kök iki. Tanıyor muyuz bu üçgeni?
Evet.
kırk beş, kırk beş, doksandır değil mi bu? Burası da ne olur?
Altı.
altı. doksanda altı varsa burada kırk beş, kırk beşlerde altı. Buraya ne kaldı? iki. E buraya ne kaldı? iki. Bizden ne istiyor? B, C, D, E. Dörtgeninin alanı. Yani şu yamuğun alanını istiyor bizden. Yamuğun alanı için üç şey lazım. Var mı burada üçü de?
Var hocam.
Alt taban, üst taban, yükseklik.
Taban yükseklik.
Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik.
Altı bölü iki.
Nedir alan?
On sekiz.
on sekiz. İkizkenar yamukta yöntem neydi hatırlıyor muyuz?
Evet.
Ne yapıyoruz?
Dikme çekeceğiz. Dikme dikme.
Hayır, paralel değil. Öyle de çözdün ama
Dik ince dik dik.
dik indirip bir tane çekmemiz yeterli. Dikme ayağını buluyoruz.
Evet.
Dik indirip dikme ayağını buluyoruz. Dikme ayağı nasıl bulunur? Alt tabandan üst tabanı çıkartıp ikiye bölüyoruz değil mi Poyraz?
Evet hocam.
Alt tabandan üst tabanı çıkartırsak sekiz. ikiye böldük dört. on üçten geriye ne kaldı?
Dokuz.
dokuz. Yamuğun alanı için bize yükseklik mi lazım?
Yükseklik lazım. Altı.
Yükseklik bakın buraya h desek h kare P K'yı görüyor mu herkes?
Evet.
Öklit. O zaman h buradan ne çıktı?
Otuz altıdan altı.
altı. Yamuğun alanı nedir? Alt taban artı üst taban on sekiz bölü iki çarpı yükseklik diyoruz. Alt G dokuz elli dört. Şu dikme ayağını nasıl buluyormuşuz? Bir daha söylüyorum. Bu ikizkenar yamuğun özelliği.
Üst, üst taban altı eksi çıkartıyoruz.
Alt tabandan üst tabanı çıkartıp ikiye bölüyoruz. Bakın bir soruda tabanı olan bir üçgende alan niye verirler size?
Yükseklik.
Yükseklik bulalım diyor. Önce o zaman sorunun istediğini bir yapalım. Bu alanın yirmi olması için yüksekliğin dört mü olması lazım?
Evet.
Bunu bulduk. Soruda açıortay mı var?
Kol çekeriz hocam, kol çekeriz.
Açıortayda ne yapmamız lazım? Bir kere açıortaylar dik kesişir, öyle değil mi?
Evet.
Açıortayda ne yapmamız lazım?
Kol çekeriz.
Kollara dik indireceğiz. Bu dikme ile bu dikme ne olacak birbirine?
Diğer taraftan tabii eşit olacak.
Eşit. Hatta şunun düz olduğunu unutmayın. O zaman dört dört mü oldu bunlarda?
Evet.
Bakın açıortaya göre bu dikmeler, bu açıortaya göre de bu dikmeler eşit. Yamuğun alanı için ne lazım? üç şey. Alt taban, üst taban, yükseklik.
Taban yükseklik var.
Hepsi var. Alt taban artı üst taban on iki.
on iki altı çarpı sekiz.
Bölü iki çarpı yükseklik diyor.
kırk sekiz hocam.
P T Y'den Hamza. Bu da ne çıktı diyoruz? kırk sekiz.
P T'den Osman.
P T Y'den Hamza, P T Y'den Osman.